Bakınız, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Allah katında en kötü olan, kıyamet gününde Allah katında en kötü olan kişi eşiyle bir mahremiyet yaşayıp daha sonra bu mahremiyeti ifşa eden kişidir. Bugün şöyle bir bakalım. Televizyonlarda, sosyal mecralarda adam evleniyor, belli bir evlilik hayatı geçiriyor ama onun akabinde sabah kuşağı dediğimiz programlarda her türlü yapmış oldukları hataları, günahları toplumun önüne seriyorlar. İnsanlar birbirlerinin eşleriyle alakalı konuşurken senin eşin dahi diyemezken bugün insanlar birbir eşlerini çok farklı alanlarda konuşabiliyorlar. Toplumun ne kadar erozyona uğradığına bakabilir misiniz? Cenab-ı Hakk'ın bizlere eşleriniz sizler için bir örtüdür dediği o aile mahremiyetimizi bugün artık sosyal medyalarda, sosyal mecralarda görebiliyoruz. İnsanların, özür dileyerek söylüyorum, kendi evinde dahi giyemeyeceği kıyafetlerle artık sosyal medyalarda paylaşır oldu. Bunları niçin anlatıyorum? Bakınız, biz eğer çocuklarımızı küçükken yetiştiremez isek büyüyünce onlara söz geçiremiyoruz. Nitekim Hazreti Peygamber az önce ne dedi? Çocuklarınız 7 yaşına geldiği zaman namazı emrediniz. 7 yaşından sonraki çocuğa namazı emredersin fakat ona uygulattıramazsın. 15 yaşına, 16, 17, 18 yaşına gelen bir kişiye İslami emirleri anlattığın zaman onunla uğraşan bir şeytan var. Onu ikna etmek çok kolay değildir. Rabbim inşallah nesillerimizi iman ve İslam dairesinde yetiştirebilmeyi bizlere nasip eylesin. Kıymetli Müslümanlar, mahremiyetin yok sayıldığı bir çağda, mahremiyetin yok sayıldığı bir zamanda ahlaksızlığa medeniyet, zinaya çapkınlık, fuhşiyata özgürlük ve mahrem alanına paylaşmayı ise cesur pozlar olarak isimlendirdi medya. Ne dedi? Kadın sağını solunu açmış, bu bir cesur pozdur. Cesaret olarak isimlendirildi. Bir tane ünlü zina yapmış. Zina dediğim şey yalnızca o işin gerçekleşmesi değildir. Mahremiyetin aşılmasıdır. Bir ünlü mahremiyeti aşmış, sabah haberlerinde herkes gazetelerde, manşetlerde filanca ünlünün çapkınlığı olarak okudu bu toplum. Kimi insanlar fuhşiyata girdi.
Ama onlar da dedi ki özgürlük. Oysa ki Müslümanın özgürlüğü, kıymetli Müslümanlar, Kur'an'ın belirlediği ölçüler kadardır. Müslümanın özgürlüğü Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bizlere göstermiş olduğu çizgiye kadardır. Bunun ötesi özgürlük değildir. Bunun ötesi artık haramdır, günahtır. Rabbim muhafaza eylesin.